Değerli izleyiciler, Damla Çolak'ın haberi Celal Torun'un görüntüleriyle ekranlarınıza geldi. Bugün çok güzel haberlerimiz var. Ekip arkadaşlarımız canla başla her yere koşuşturmaya devam ettiler ve bu hengame içerisinde tüm hazırlıklarımızı yapmaya çalışırken işte deprem haberiyle sarsıldık, çok korktuk, yüreklerimiz ağzına geldi dedik ya, neyse ki korkudan olmadı. Ve ekip arkadaşlarımız birçok alandaydı. Anıtkabir'de, sokaklarda, caddelerde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, birinci Meclis'te ki birinci Meclis biliyorsunuz bu günün sembol yeri bizim için çok ama çok önemli. Ulusun iradesi işgal altındaki bir ülkede yeniden ayağa kalkıyor. Tarihler bizi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiye götürüyor. Bakın o günden bugüne neler yaşanıyor.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Yıl bin dokuz yüz yirmi, milli mücadelenin en önemli safhalarından biri Bozkır'ın ortasındaki taş binada yazıldı. Anadolu'nun sesi Ankara'da yankılandı. Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde Cumhuriyete giden yolda önemli adımlar atılmasını sağlayacak Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı, millet iradesinin ilk kez tecelli ettiği yer, birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bundan tam yüz beş yıl önce yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide işgal altındaki bir milletin bağımsızlık yolundaki en büyük adımları burada atıldı.
İşgallerle sarsılan Anadolu'da milletin kaderini tayin edecek kararların artık sadece halkın temsilcileri tarafından alınması gerekiyordu. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları milletin iradesini yeniden ayağa kaldırmak için Ankara'da yeni bir meclis topladı.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide dualarla açılan birinci meclis sadece yeni bir devleti değil, halk egemenliğine dayalı yeni bir rejimin de habercisiydi. Milletin vekilleri cepheden gelen haberlerle biraz daha umutlanıyor, alınan kararlarla bağımsızlığa bir adım daha yaklaşılıyordu.
Amaç belliydi. Ulusun bağımsızlığı ve millet egemenliğinin hakim kılınması, devletin kurtarılmasını sağlayacak önlemleri belirlemek meclisin önceliğiydi.
Buradaki her bir masa, her bir sandalye, kurtuluşun, inancın ve fedakarlığın sessiz tanıkları. İşte burada alınan kararlarla hem Kurtuluş Savaşı yürütüldü hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atıldı.
Millet egemenliğini ortaya koyacak birinci meclis artık açılmıştı. Halktan her kesim meclisteydi.
Memurlar, din adamları, sağlık görevlileri ilk meclisin sıralarındaydı. Bozkır'ın ortasında, Ulus Meydanı'nda taş duvarlı bu mütevazı yapı bir Anadolu kasabasının başkente dönüşmesine, bir ulusun direnişine tanıklık etti.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi sadece bir meclisin açılışı değil, esaret zincirlerinin kırıldığı gündü. Düzenli ordunun kurulması, Anadolu'nun düşman işgalinden kurtarılması, İstiklal Marşı'nın kabulü ve birçok tarihi adım. Gücünü milletin azmi ve inancından alan kurucu meclis sayısız adıma imza attı.
Ve Atatürk bu anlamlı günü çocuklara armağan etti. Çünkü gelecek bu meclisin ışığını taşıyacak olan çocukların omuzlarında yükselecekti.